Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazan ayında hasta bir Müslümanın oruç tutması mı daha iyi olur? Yoksa orucunu tutmayıp kazaya bırakması mı daha iyi olur? Bunun cevabında deriz ki, bu hastalıktan hastalığa, hastadan hastaya değişebilir bir durumdur. Bu soru önce oruç bozmaya izin verilir düzeyde olup olmadığı açısından hocaya sorulur. Ama hastalığın niteliği orucu kaldırıp kaldıramayacağı açısından hasta için Müslüman, kendisi oruç tutan bir uzman doktora sorulur. Bu kararı doktor verirse çok daha isabetli olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.